Malazgirt Savaşı'nda Sultan Alparslan ordusunda Kürt var mıydı? Doğu Anadolu bölgesinde, biraz da bugünkü sınırlarımızın ötesinde Mervaniler diye bir Kürt devleti vardı. Bu Mervani devleti zayıflamaya başlamıştı. Alparslan bu bölgeye geldiğinde artık kendi aralarında taht kavgası, Said ile Nizamüddin arasında taht kavgası başlamıştı. Ve bunlardan Said Alparslan'ın yanına sığındı. Alparslan da ona benim emrimden çıkmazsan senin Mervani devletini başına geçireceğim dedi. Fakat kardeşi Nizamüddin daha baskın çıktı. Nizamül Mülk'ü kafaladı ve Alparslan da bir ava çıktı. O sırada bu taht değişikliği yapıldı. Yani sanki haberi yokmuş gibi Nizamül Mülk'le anlaşmalı. Dolayısıyla Nizamül Mülk'ün başa geçirdiği Nizamüddin adlı bey nasıl borcunu ödeyeceğini bilemedi ve ona, Alparslan'a, Selçuklu ordusuna ne kadar benden destek istiyorsanız vermeye hazırım dedi. Ve bu askerlerini Alparslan Malazgirt Savaşı'nda kullandı. Aslında Malazgirt Savaşı Bizans İmparatorluğu'nun bir baskını şeklinde gerçekleşti. Alparslan o sırada Suriye'deydi. Suriye'deki kuşatmaları, Menbiç civarındaki kuşatmaları kaldırıp Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in Ahlat'a doğru gelmekte olduğunu fark edince Suriye'deki kuşatmayı bitirdi ve Fırat Nehri'ni geçerek Ahlat'a ulaşmaya çalıştı. Fırat Nehri'ni geçerken büyük akıntılar vardı ve büyük akıntılarda çok sayıda askerini, atını, silahlarını, ağırlıklarını orada kaybetti. Çok güç bela geçti ve yanındaki askerler de yorulmuştu. Onları Isfahan'a yolladı. Nizamül Mülk'e emir verdi. Bu civardan bana asker topla. Bir Selçuklu ordusu elbette vardı. Bir 8.000 kadar elinde. Güçlü o Selçuklu'nun vurucu gücü ama diğer askerlerini başkentine yolladı ve o civardan asker topladılar. İşte bu sırada Kürtlerin devleti olan Mervanilerden de Nizamüddin'in gönüllü katılımıyla Alparslan ordusuna Kürtler de katıldı. Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Kürtler yer aldı. Sayı 10.000 olur, 5.000 olur, 3.000 olur. Bunu tartışmıyoruz ama Kürtler Alparslan ordusunda vardı, savaştılar ve savaştıktan sonra da Mervani Devleti 1082'ye kadar, yani Malazgirt'ten 11 yıl sonraya kadar, Sultan Melikşah dönemine kadar yaşamaya devam etti, hayatını sürdürdü.